Ankara'dan Murat Sekman yanında misafiriyle yayınımıza katıldı. Şimdi İstanbul'da devam ettirdiğimiz on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde devam ettirdiğimiz yayınımı yine İstanbul'da sürdüreceğiz. Mehmet Zeyrek yayınımıza katılmak üzere hazır bekliyor. Mehmet Zeyrek.
İyi sabahlar Erkan Tan. Tabii Çengelköy'de on beş Temmuz gecesi yirmiye yakın şehit vermiştik. Sivil şehitler. Şimdi yanımızda Can Cumurcu var, Çengelköy muhtarı. Ee, efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Evet.
Neler anlatırsınız bize?
Öncelikle e, Erkan Tan ve konuklarına e, hayırlı sabahlar diyorum. Tüm Türkiye hayırlı sabahlar diyorum. E, şehitler ve gaziler diyarı Çengelköy'den. E, evet, üstünden altı sene geçti. E, tabii biz hala ilk günkü gibi e, unutmayacağız ve unutturmayacağız şiarıyla e, yollardayız. Anlatmaya çalışıyoruz. O hain gece e, e, neler yaptıklarını, işte buradan şu gördüğünüz şu as- arkamızda duran kule askerisinden çıkan e, hain e, benim ordumun e, as, e, askerimin silahlarını çalan, e, mühimmatını çalan e, FETÖ'cü e, gruplarla işte Çengelköy'de saat dokuzda başlayıp da ta ki ertesi sabaha kadar süren bir mücadele. Ve e, tabii biz saat on iki civarlarında vurulduk ettik ve o sabah e, gün doğduğunda sağ olsun Allah'ımıza şükürler olsun ki evet bayrağımız yine dalgalanıyordu. Bütün Çengelköy halkı büyük, müthiş bir direniş göstermiş. Ve e, ezanımız dinmiyor, dinmemiş, bayrağımız inmemiş. Yani bunlar çok bizim için çok sevindirici bir olaydı. Ama tabii o gece çok vahim geçmiş Çengelköy'de.
Sizin önünüzde şehitler verildi. Siz de vuruldunuz, gazi oldunuz.
Evet. Evet, saat e, işte saat dokuz buçuk civarıydı. Bizi vuran, e, daha sonra öğrendiğimiz, Silivri Mahkeme'de öğrendiğimiz Mahmut Yüzbaşı ile benim bir e, diyaloğum olmuştu. Ondan sonra e, saat on ikiye doğru işte bunlar artık e, geri, bir, bayağı bir kavga etmiştik kendisiyle. on ikiye doğru artık bunlar silah sıkarak, kurşun sıkarak bize üstümüze gelmeye başladılar. Ve biz hala e, söylediğimiz tek şu vardı: e, Türk askeri Türk halkına sıkmaz. Çünkü inanmıyorduk böyle bir şeyin olabileceğini. Yani e, hafızamız almıyordu. Çünkü bin dokuz yüz seksen ihtilalini çok yakından e, yaşamış bir insan olarak da yani ihtilallerin böyle olacağını düşünmüyorduk. Ama tabii bu gözleri dönmüş mankurtlar e, öyle bir şekilde e, üzerimize saldırdılar ki ve durmadan üzerimize ya, e, kurşun yağdırmaya başladılar. Ben de saat on ikiyi beş gece e, Kasım'dan aldığım bir kurşunla e, yaralandım. Şimdi tabii öyle bir şey ki bunlara e, öyle bir e, aşılanma yapılmış ki mankurt diyorum ya efendim. İlerleyen zamanlarda Silivri mahkemelerinde şu sözlerle karşılaştık ya ve acıdır.
Son sözlerine sanki bütün hepsine e, e, ihale verilmiş, bunlar konuşulmayacak gibi. İşte bir gün güneş bizim için doğacak, sizler buraya geçeceksiniz, bizler orada olacağız gibi. Yani sanki hepsine yazılı verilmiş, bunlar da hala bu ümit içinde yaşıyorlar. Tabii biz Allah'ın izniyle çok şükür bu Yüce Türk milleti bunlara geçit vermez. Ee, bu mankurtların artık sonu geldi. Son zamanlarını yaşıyorlar. Nasıl e, doğuda P K K dağıl, dağılmak üzere. Bunlar da dağılacaklar, bitecekler. Biiznillah iki bin yirmi üç ve sonrasında ülkemiz hakikaten gençliğimize, evlatlarımıza, torunlarımıza bırakacağımız çok güzel bir ülke bırakacağız diye düşünüyorum. Çünkü biz bunların mücadelesini yapıyoruz. bin dokuz yüz seksenlerde de yaptık, doksanlarda da yaptık. En son işte iki bin on altı on beş Temmuz'dan da bu mücadeleleri yaptık. Biiznillah biz bu bayrağı indirmeyiz, ezanı dindirmeyiz ve bizden sonraki nesillere de bu nöbeti teslim edeceğiz diye düşünüyorum ben yani.
Peki Çengelköy'de nasıl bir sivil direniş vardı o gece?
Tabii öyle bir şey ki biz Allah'a şükürler olsun ki vatandaşımız bizi çok dinledi. Yani bu empati şeydir. Biz, biz ben de muhtar olarak bütün Çengelköy halkını sokağa davet ettim ve biz o saatlere kadar daha Sayın Cumhurbaşkanımızın sokak davetini ve hiçbir devlet ricalini e, e, duymamıştık. Çünkü çok erken saatlerdeydi. Biz vurulduktan sonra e, Sayın Cumhurbaşkanımız saat birden sonra e, sokağa e, davet etmiş e, vatandaşlarımızı. Ama biz empati kurduk. İşte Allah'ın hikmeti büyüklerin himmetidir diye ben düşünüyorum. E, ne yapabilir, e, ne yapar diye düşünmüştük ve hakikaten doğru iş yapmışız. Bütün Çengelköy halkını Çengelköy meydana davet ettik. Dedi ki buradan hiçbir e, askeri gücü geçirmeyeceğiz diye. İşte diyorum ya, iyi ki de bu kararı vermişiz. Tabii bu arada bu kararı verdik ama tabii yani sekiz tane evladımızı şehit verdik ve seksen dört tane gazimiz var Çengelköy dosyalarında. Yani bu ne, aslında ne anlama geliyor biliyor musunuz? Ee, yüz kişiyi öldürmek maksatlı sık, sıkmış anlamı çıkıyor. Eğer bu mühimmatları buradan geçirselerdi, köprüde o akşam bizim otuz beş tane şehidimiz vardı. Belki bunlar üç yüz elli olacaktı sayısı, belki üç bin beş yüz olacaktı. Bu mühimmatı geçiremedikleri için zaten sabaha karşı teslim oldular bunlar. Çünkü mühimmatları bitti. Ama dediğim gibi Allah'a şükürler olsun. Ee, yani biz bu sivil direnişi en güzel şekilde örneğini Çengelköy'de göstermiş olduk. Sağ olsun. Ben bu anlamda da Çengelköy halkına, tüm Türk halkına zaten Türk teşekkür ediyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Efendim Çengelköy muhtarı Can Cumurcu yayın konuğumuzdu. Kendisi de altı yıl önce on beş Temmuz gecesinde sivillerle başlattıkları o direniş ruhunu anlattı. Sözü tekrar size bırakalım Erkan Tan.
Mehmet Zeyrek'e ve misafirine içtenlikle teşekkür ediyoruz. Tabii yayınımıza e, katılanlar bizi memnun ediyor. Katılamayanlar var. Türkiye'nin her yerinden o gece kahramanlıklarıyla destan yazan ve ama yayınımıza katılamayan, size bizim e, gösteremediğimiz insanlar var. Onlardan